Hocam hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Günümüzde umre ve hacca gidenler verdikleri o paraları oralara vereceğine götürüp direkt Gazze'ye bağış yapsalar daha makbul olmaz mı? En azından satılmış Araplara para vermezler. Evvela hiç kimse araba para vermiyor. Arapların satılmışlığına da hemen karar verme. Dünyanın siyasetini bilmiyorsun. Anlaşılan o. O siyaset tarafına girme. Kafan ermiyor o işe. Parayı da kimse araba vermiyor. Beytullah'ı ziyaret için yol parası yapıyor. Eskiden Beytullah'ı ziyaret etmek için üç ay bu taraftan gidiyorlardı. üç ayda o taraftan geliyorlardı. Yayan. Yayan gidiyorlardı. Bugün o altı aylık zaman bir derece paraya binmiş. Rahatlıkla insanlar gidip ömreyi yapıp, hacı yapıp geliyor. Sen niye buna suizan ediyorsun? Gazze'ye yardım başkadır, Allah'a ibadet başkadır. Gazze'deki o direnişlerin, o kahramanlıkların menbaı Beytullah'ta yapılan dualardır. Harpleri dua kazanır. Nefer kazanmaz. Dua kazanır. Ona zaten e, cihad ordusu derler, dua ordusu derler. Harp şeylerde, dergahlarda, tekkelerde, zaviyelerde, evlerde yapılan dualar dua ordusu derler ona.